Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Bu yayınımızda dün gece vefat eden, yani Kandil gecesinde vefat eden Ferdi Tayfur hakkında bir röportaj var ve bu röportajında Türk halkına bir mesajı var. Bundan bahsedeceğim. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da konuyla ilgili bir yorum yazmayı unutmayın. Öncelikle ruhu için birer Fatiha okuyalım ve Fatiha okuyanlar yoruma okudum yazsın mutlaka. Malum yarın defni gerçekleşecek. İstanbul Emirgan Camii'nde cenaze namazı kılınacak. İkindi namazına mütakiben ve sonrasında defin işlemi gerçekleşecek Yeniköy'de aile mezarlığında. Şimdi bu röportaj Şebnem Özcan isimli bir hanımefendiye ait, bir gazeteci. Müslüm Gürses'ten bahsediyor öncelikle. Allah rahmet eylesin, Müslüm Gürses'i toprağa verdik. Siz onun hem meslektaşı hem arkadaşıydınız. Rahmetlinin arkasından ne demek istersiniz diye soruyor Ferdi Tayfur'a. O da şöyle cevaplıyor. Allah rahmet eylesin, Müslüm Gürses, Gürses'ti. Soyadını gerçekten iyi taşıyan bir adamdı. Gürses'i vardı onun ama sessiz biriydi. Kimsenin etlisine, sütlüsüne karışmazdı. Onunla gençliğimizden, çocukluğumuzdan tanışırız. İkimiz de Adanalıyız. Rahmetli babasını tanırım. Antepli Mehmet derlerdi bizim oralarda. Babasıyla kağıt oynardık. Müslüm motosiklete çok binerdi. Bar bar bağırtırdı o motosikleti. Kimi erken gelir, geç gider. Kimi geç gelir, erken gider. 59 yaşında bir adamdı. Orta yaşlı bir adamdı. Cenazesine yaklaşık 5000 kişinin katıldığı söyleniyor. İzdiham o kadar büyüktü ki imam cenaze namazı kıldırmak için çok uğraştı. O gün siz de oradaydınız. Allah gecinden versin, naaşınızın böyle kalabalıklar tarafından uğurlanmasını mı istersiniz yoksa hayranlarım beni orada bari rahat bıraksın mı dersiniz? Yok, hayranlarıma öyle bir şey söyleyemem. O onların bileceği iş. Ben istesem de istemesem de o günü tayin edemem. O gün için bir şey söyleyemem. Ancak bütün Müslüman aleminin duasını beklerim. Evet, burada bütün Müslüman aleminden beklediği bir şey var. Bakın, yani öldüğüm gün bütün Müslüman aleminden dua beklerim diyor. O yüzden en azından bir Fatiha okuyun. Bir Fatiha, 3 İhlas okuyun arkadaşlar. Gönderelim inşallah bizler de. Yani burada bütün İslam aleminden, bütün Müslümanlardan dua beklemesi de gerçekten de inançlı ve teslim bir insanmış hayatındayken. Zaten hayatının son demlerine baktığımızda televizyon programlarına katılıp ilahiler söylemiş.
Yani belki de geçmiş hayatına bir tövbe etmek istedi. Rabbim taksiratlarını affetsin diyelim ama çok çok güzel bir gecede vefat etmesi de gerçekten herkese nasip olmayacak bir durum. Son olarak bütün Müslümanlardan dua beklerim demişti. Televizyonların ve radyoların spikerlerinin konuşmaları, yayınları insanları cenazeye gidelim diye yönlendiriyor. Bizim hiçbir şeyimiz doğru gitmiyor. Ne doğru sevebiliyoruz, ne doğru sevinebiliyoruz, ne doğru sevilebiliyoruz, ne doğru dinleyebiliyoruz. İlla birileri gösteriş yapacak. Müslüm'ün tabutunu kırdılar, mezarı çöktü, bilmem ne bilmem ne. Durun kardeşim, ne oluyor ya? Camiye gittim, namazını kıldım, baktım çok sıkışıyor. Hop hemen kaydım. Mezarlığa gittim, kalsam orada izdiham olacak. Yanıma Mustafa Topaloğlu geldi. Gökhan Güney geldi. Dedim ki arkadaşlar ben burada duramam. Çember daralıyor. Herkesin elinde bir telefon, fotoğrafımı çekiyorlar. Dedim ki kusura bakmayın arkadaşlar, şöyle kenara geçeceğim. Yana geçtim. Hayda, ellerinde telefonlarla hemen çevremi sardılar. Adamlar mezara sanatçı görmeye gelmişler. İnan bana oradan da kaçtım. Gitmek zorunda kaldım. İnsanlar çok anlayışsız. Halbuki her şeyin bir dozu var değil mi? Dua edersin, helal ettik diye bağırırsın ama onu yapmaya imkan bırakmadılar ki. Müslüm Gürses'in mezarına toprak atmama imkan bırakmadılar. Toprağı çiğneye çiğneye kayaya döndü toprak. Mezarı çökerttiler. Benden sonra o toprağı gevşetmek için kazmalarla kazmışlar. Şimdi gazeteci burada soruyor. Doğruyu söyleyin bana, şöyle bir mukayese yaptınız mı? Bu benim cenazem olabilirdi. Onun yerine şu anda ben olabilirdim diye. Olabilirdi, niye olmasın ki? Tabii o benim cenazem de olabilirdi. Bu dünyaya kazık çakmaya gelmedik ya. Bu dünyaya geldik, gördük, yaşadık, gideceğiz. Kim ne derse desin gideceğiz. Ana rahmine düştükten sonra zaten ölüme yola çıkıyorsun. Ne yaparsan yap. Önemli olan ana rahmine düşmeyeceksin. Çünkü bir canlı o. Bitti. Ölüm dünyanın kanunu. Ölümden korkmuyor musunuz diye soru soruyor. Niye korkayım canım? Bu sefer ruhum sarsılır. Bu defa da onunla mı cebelleşeyim yani? Sizin cenazenizi nasıl kaldırsınlar diye soruyor. Benim cenazemi kaldırmasınlar. Benim cenazemi belediye kaldırsın. Bana dua etsinler yeter. Müslüm Baba'nın tabutuna Türk bayrağı sarılması gerekmez miydi diye soruyor. Devlet sanatçısı olduğun zaman Türk bayrağı sarılıyor herhalde. Biz devlet sanatçılığını yemişiz de yani.
Ama öyle koymuşlar kuralı. Halka mal olmuş bir sanatçıyı Türk bayrağına sarmaları lazımdı. Bizim bu vatana yapmış olduğumuz müzikler olsun, filmler olsun, her adam yapsın da görelim. Benim 300 küsür şarkım var. 40'a yakın sinema filmim var. Yönetmenlik hariç yönetmenliğim de var. Kitaplarım da var. Çok şeyler yapmışız. Sahne rekorlarım var, sinema rekorlarım var. Çeşme, Derbeder, Batan Güneş filmlerim 13 kopyayla çıktı. Bu 3 filmin tirajı 13 milyon. Bugün 250-300 kopyayla çıkıyor filmler. Kaçı 5 milyon gişe yapmış? Şimdi soru soruyor burada tekrar gazeteci. Müslüm Gürses yıllarca çok çalıştı. Katıldığı televizyon programlarından para kazanıyordu. Yoğun bir sahne hayatı vardı. Oynadığı reklamlardan da para kazandı. Hastane parasını başbakanın vermesi doğru mu sizce? Rahmetli çok para kazanmıyordu. Hem o parayı başbakan vermezse kim verecek ki? Kazansa da kazanmasa da iki kişilik aile bunlar. Muhterem Nur da genç kadın değil ki. İşe girip çalışsın, para kazansın. Yok ne yapsın? Yok ne yapsın? Reklamcıları bilmiyor musun? Çok küçük paraları çalıştırırlar. Müslüm çok işe giderdi ama az az kazanırdı. Siz Müslüm Gürses'e mi yoksa Orhan Gencebay'a mı daha yakınsınız? Hepimiz birbirimize aynı mesafedeyiz. Nerede gördük? Öpüşürüz, hal hatır sorar sonra kayboluruz. Derin muhabbet yok. Öyle bir şey yok. Ama Müslüm'le daha bir yakındım, daha bir hahahi yapardık. Orhan abi ağabeyimiz, Allah selamet versin, kendi başına bir insandır. Eşi Muhterem Nur cenazede perişan haldeydi. Müslüm Gürses ve Muhterem Nur'un arasında büyük bir aşk vardı. Bu manzarayı görünce keşke beni de bu kadar çok seven arkamda bir kadınım olsaydı dediniz mi? Gerçi sizin 3 tane hanımınız var. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir adamın karısı çoksa o adam çok iyi bir insandır. İyi olmazsa hiçbir kadın yanında durmaz. Hiçbir kadın onu çekmez. Bunu böyle bil yani. Ben kimle ilişki yaşadıysam yapıştı bana. Neden? Evde ne yemek ararım ne başka bir şey. Ne sinirlenirim ne ters konuşurum. Çok sakin bir adamım. Karnım doysun yeter. Evet, Ferdi Tayfur bu röportajından da anlaşıldığı üzere bu dünyaya dalıp gitmiş bir insan değil. Yani ahireti de her zaman hatırında tutan, unutmayan, ölümü unutmayan bir insan. Gördüğümüz kadarıyla, anladığımız kadarıyla ve şöyle bir şey fark ettim. Türkiye'de 7'den 70'e herkes seviyormuş. Yani gerçekten Türk halkının gönlünde büyük bir yeri varmış. Bunu gördük arkadaşlar. Bugüne kadar şöyle bir düşündüm. Hangi sanatçının arkasında bu kadar hem dua edenleri oldu, hem ağlayanları oldu, şarkılarını paylaşanlar oldu, şarkılarıyla dertleşenler oldu. Yani böyle çok nadirdir bunun gibi sanatçılar. Ferdi Tayfur tabii birçok insanın çocukluğu, birçok insanın çocukluğu Ferdi Tayfur'un şarkılarıyla geçti.
Yani bilmeyen yoktur. Türkiye'de 7'den 70'e herkes bilir. Gerçi son zamanlarda Z kuşağı dediğimiz genç kardeşlerimiz Ferdi Tayfur'u pek bilmezler. Şarkılarını daha doğrusu pek bilmezler ama ismini illaki bir yerlerden duymuşturlar. Ama yaklaşık bir 25 yaş üzeri herkes Ferdi Tayfur'un şarkılarıyla mutlaka bir yerlerde karşılaşmıştır, duymuştur. O yüzden Ferdi Tayfur gerçekten de Türk halkının gönlünde yer etmiş bir isim. Allah gani gani rahmet eylesin ki zaten Regaib gecesinde, yani Rabbimizin rağbet ettiği bir gecede onu yanına aldı. Bu da herkese nasip olmayacak bir durum. O yüzden sizler de ruhuna bir Fatiha, 3 İhlas okuyun arkadaşlar. Mutlaka okuyun ve ruhuna gönderin. Yorum kısmına da okudum yazarsanız böylelikle ne kadar kişi okumuş onu da görmüş oluruz. Rabbim hepinizden razı olsun. Videoyu daha fazla kardeşimize ulaştırmak için bütün sevdiklerinize gönderin arkadaşlar. Onlar da bu gerçeklerden haberdar olsunlar. Tekrardan Rabbim gani gani rahmet eylesin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.